Evet, bir tane dağ keçisi yavrusu ile beraber burada. Bu olması gerek. Evet, aynen o. Oh canım benim ya. Yavrusu arkada, o önde. Yavru burada. Sen gördün değil mi?
Hı hı. Yavru üst tarafında.
Ya ot, ot yiyor ha.
Ha. Ya tuz ya ot.
Ya ottur, ottur, ot yiyor. Hmm. Yavrusu da arkasında. Evet. Ne güzel ya. Heh, geldi bu tarafa doğru. Mübarek keçi ya. Yavrusu arkada bak. Ne güzel. Yanında da mağara var hemen bu tarafında. Belki de o mağaranın içinde de hayvanlar var. O yalnız değil, ben sana söyleyeyim yani. Yavru arkaya bak, arkaya geçti mağaraya. Yavru neredeyse hiç gözükmüyor.
Üstüne.
He?
Hem üstüne.
He.
Keçinin üstüne var ya.
He he. O tam köşede yavru. Yavru bazen buradan kafasını çıkarıyor. Ha, orada duruyor duruyor bak hemen yanında. Vay anasını ya. Ne güzel hayvan ya.